Bu arada bir kere İzmir'e gittiğim zaman otelde kalmıştım. Bütün Toblerone'larımı yemişsin amına.
Ne?
İzmir'e gelmiştim ya.
Ne zaman ya?
Ben.
Ha evet evet tamam hatırladım.
Abi dolapta 3 tane Toblerone var. Tamam mı? Dışarı çıkacaktık. Gözde de otele geldi. Oradan çıkarız diye. Çıktık, akşam geri geldim. Ulan dedim bir atayım, içimde kaldı. Bir baktım 3 tane jelatin var amına. Ne ara, nasıl yedin?
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl yani?
Ben 11 tane Toblerone yiyip üstüne cips yiyip üstüne patlamış mısır yiyip üstüne gel tekrardan Toblerone yemiş midesiz bir insanım. Yani benim açlık sınırım yok.
Benim Toblerone'umun suçu neydi? Geri de koymadılar abi. Toblerone'u yersen geri koymazlar. Orada bir de şey, gofret mofret de var. Onu yememiş abi. Toblerone'u götürmüş.
Ne canım, Toblerone bırakılır mı ya? Toblerone gördün mü alacaksın ve yiyeceksin.
<laughs> Yemediyse götür götür.
Bitti bu kadar. Ye, bak yemeyelim onu yerler.
Yemeyenin malını abi, ayıp ya. Bir tane bırakır insan ya.
Toblerone abi hayır ya, Toblerone'dan bahsediyoruz. Toblerone bırakılmaz.
Sokakta görsün.
Ama bak Şoko Bananeyle gönlünü almadın mı?
Şoko banane. Evet, güzel oldu. Bir şoko banane istedik. Onun da 3 gün lafını yaptım.
Oha, yalan söyleme.
Yok yalan. Allah razı olsun.
Yalan söyleme yani.
Şoko banane moruk. Sönmez Reis izleyenler bilir. Türkiye'deki ile Almanya'daki farklı.
Evet bu arada gerçekten öyle.
Ben de dedim ki şoko banane getirir misin? Sağ olsun.
Oha, overrated mı saçma mı? Ben çok seviyorum ama gerçekten doğru söylüyor. Ben ilk makroda gördüğüm zaman dedim ki aa burada da varmış lan, yedim ve çok kötüydü.
Çok kötü.
Yani çok kötü değildi de ben yerim yani, midesinin tatlı konusunda ama Almanya'daki net daha iyi yani.
Türkiye'de çok kötü. Meslektaşız arkadaşlar. Arkadaşız. Ben yayıncılara destek oluyorum. Yayın açsınlar, bir şey olsun diye.
Fışlıyor değil mi böyle?
Şimdi bu çıkacak, Elraen gelecek, o açacak yayını. Oradan sonra video oyun.
<laughs> Ya o açamıyor ya şu anda.
Aa evet, o banlandı.
Şey bilmiyor musunuz ya? Şu abi.
Yayın koçluğu yapıyorum.
Bunu bu dediğimiz.
Çok iyi bu arada ya.
Bayağı güzel bence de.
Ama bunun tadı biraz dediğim gibi farklı olduğu için insanlar sevmeyebiliyor.
Almanya'daki daha güzel ama. Bir de bir dakika telefon nerede? Bir tane daha bir şey var. Böyle portakallı şeyli gibi. Kek kurabiye gibi. Portakallı kurabiyeli gibi bir şeydi.
Ben portakallı tatlı sevemiyorum.
Ben portakallı çok seviyorum her şeyi. Bak dur onun da adını yazacağım. O da çok güzel.
Fakiriz nereden bilek? Oğlum fakirlikle alakası yok. İlla Almanya'da bir akrabanız vardır.
Bir şey söyleyeceğim. Herkesin net Almanya'da akrabası vardır.
Herkesin vardır abi.
Bu ne Sanji?
Türkiye'de doğunca Almanya'da akraban da seninle beraber geliyor abi.
Evet. <laughs>
Nara attın amına koyayım.
Oha, ne ara ya?
Oo.
Ne ara attınız abi bunu?
Maşallah.
Helal olsun.
Bundan hızlı mezarda.
Gerçekten helal olsun.
Nasıl yok lan? Vardır oğlum, siz bilmiyorsunuzdur. Bir soruşturun.
Sizin haberi ailenize bir sorun, annenize babanıza.
Bir soruşturun abi.
Ya yok, Allah kahretmesin. Çektim onun fotoğrafını ben ya. Net en sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Bir de Yogurette diye bir Alman çikolatası var. Yogurette miydi hatırlamıyorum bak.
Ben biliyorum galiba onu.
Abi bu. Bu var ya. Kafayı yersin. Şu mükemmel bir şey. Bunu hiç yedin mi?
Evet yedim. Çok güzel, bu bayağı güzel.
Çok iyi ya. Ben mide fesadı geçiriyordum.
Doğru söylüyor. Bu ne ya? Buğra bir şey at.
Mide fesadı geçiriyordum.
Şunu atalım. Ha.
Yok ya ben ya benim annemle babam Romanya, Almanya, Hollanda'ya gitti.
Hayır, bu benim. Buranın değil.
Biz Under Armour giyecek bizim cürmümüz ne arkadaşlar?
Şunu çıkartayım.
Gördüğünüz üzere LCY2.
Salak.
Bizim Under Armour giyecek bizim cürmümüz ne? Ben LCY2'den giyiniyorum. Bizim öyle bir paramız yok.
Ben kendim Almanya'dayım. Almanya'da herkesin mutlaka bir tanıdığı bir şey oluyor ya.
Oluyor bu arada.
İstisnasız yani. Mesela benim de dayım Almanya'da yaşıyor <laughs> mesela.
Vardır, illa vardır.
Çok saçma bir şekilde. Başka ne var öyle Alman sevdiğim çikolata falan.
Allah annemler benim Almanya, Romanya, Hollanda, Belçika'ya gitti.
Her şeyi seviyordum gerçi.
Tur attılar. Şöyle bir poşetle geldiler. Ağzına kadar çikolata dolu.
Çikolata.
O zaman kriz geçiriyordum işte.
Benim annem de öyle. Ne zaman yurt dışına çıksa etse falan birkaç tane valizle dönerdi ve bir tanesi mutlaka çikolata valiziydi.
Full.
Bir tanesi bana kıyafet <laughs> valiziydi. Oyuncak falan böyle. Çok şımartıyordu. Tofife ama çok şey ya.
Tofi çok iyidir bu arada. Tofi şey değil mi?
Evet, aynen yuvarlak gibi böyle.
Karamelli, ortası çikolata aynen. O manyak bir şey.
Nussknacker onu bilmiyorum.
Nussknacker da şey klasik Alman akraba çikolatası.
Ay yanlış birini banladım.
Geçmiş olsun. Herkesi banlıyor.
Yanlış çocuk banladım. Dur banını açacağım senin. Özür dilerim.
Bence üstteki.
Üstte biri yok ki.
Bak.
Ha, evet. Bu. Özür dilerim, açacağım banını. Umutcan kim ya?
There is a slash here. Right there.
Evet, açtım, bana açtım. Özür dilerim Telonya. Kusura bakma. Milky Way'ler falan güzel. 1 euroya alıp gelinen çikolata hangisiydi? Her yaz getirilen.
Nussknacker işte. Yazsana Nussknacker diye.
Allah Allah. Ben ne bilmiyorum.
Nus Nus Knacker.
Biliyorum nasıl yazılır.
Heh. Bu abi bu işte klasik.
Ha bu. Ben bunu... Aa evet.
Bu klasik Alman akrabanın getirdiği çikolata yani.
Bu da klasik bu arada. Evet.
28 tane alır çünkü 10 10 10 10 cent.
Evet. <laughs>
Ev bununla dolar yani.
Evet.
Logo yap. Annemler de öyle getirdi. Şöyle 3 tane şey. Heykel yapıyordu.
Benim evde Lebkuchen var. Almanya'ya dair en sevdiğim şey o ya. Hastayım. Gerçekten çok seviyorum.
Ben de bunu hiç sevmiyorum. Çok bu Türkiye'de de var.
Hayır.
Boş bir çikolata.
Bu, hayır, bu kurabiye kek gibi, zencefilli kek gibi bir şey. Saçmalama, bu çok güzel. Burada yok ki, Türkiye'de olsa zaten ya bak metrolarda bir ara satılıyordu bunlardan.
Var kardeşim, açarım şimdi.
Hayır.
BİM'de bunun çakması var.
Ya hadi bak dalgana ya.
Al işte abi.
Hayır.
Yok mu lan? Hiç görmedim. Bundan yediniz mi abi Türkiye'de? Ya ismi bu değildir de var yani.
Lebkuchen. Lebkuchen yediniz mi? Abi Lebkuchen yılbaşına doğru Nürnberg'de çıkar.
Var. Var.
Bak metroda bir ara Lebkuchen satıldı, tamam mı? Ama aynı Lebkuchen değildi hiçbir zaman yani. Yuvarlak içi karamel. Bir şey söyleyeyim mi? Bence kesinlikle farklı yani. Bim'de Hollanda waffle. Onu evet biliyorum.
BİM'de her şey var oğlum. Her şey.
Hayır. Bunlardan daha güzel Asuman'da var.
Amerikanyalara gitmenize gerek yok.
Asuman. Ves hoş geldin. Yemek nerede ya?
Bakacağım şimdi.
Bırak da bik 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 şeyi. Yemeğime bak. Carrefour'da. Bilmiyorum. Olsam bence Makro'da olurdu diye düşünüyorum. Yeminle boşuna Prime olduk, abone ol. Ne demek abone olamıyorsun ya? Batuhan'a inanamıyorum.
Yoldaymış.
Yolda mıymış? Nerede yolda acaba?
Bak 44 dakika önce sipariş verildi. Ortalama servis süresi 45 dakika.
Ya bir dakika sonra kapı çalacak değil mi şimdi?
Let's see. Aynen bir dakika sonra kapı çalarsa 5 yıldız abi.
Evet bu arada. Sen yaşıyor muydun? Tabii ki de yaşıyorum ya. Bu tarz ürünleri satan vardır, elbet vardır. Ama bak gerçekten şey değil yani. Buradakiyle yurt dışındaki Almanya'daki falan aynı değil mesela. Ve benim Almanya'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi şey. Böyle altı kurabiye gibi içi portakallı bir çikolata var, o da çok güzel.
Ben BİM'deki Bruno'yu seviyorum. BİM'de ne güzel. Ne Bruno ne lan?
O ne?
<laughs>
Onunu satayım. Oha! Tabii kardeşim sen BİM'e girmediğin için bilmezsin. Mars aynen. Şeyci.
Bruno var. Şarkıcı değil mi?
Bilmez oğlum bu bilmez.
Sırtında piyano taşıyor.
Buna lebilik lik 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 soracaksın bilir. Almanya'daki portakallı çekirdeği soracaksın bilir. BİM yazacaksın köşesine. Bak bak.
Bu ne abi?
Sen nasıl bunu bilmiyorsun ya?
Ha bu biliyorum içi, tamam biliyorum bunu, yemin ederim biliyorum.
Yalan söyleme lan.
Ama bu ince uzun şey pakette satılmıyor muydu?
Abi şunu ananız beslenme çantanıza koymaz mıydı ya? Benim koyardı. Bu daha ucuz. Ve bundan bir tane paket yiyince damağın
Ha Rondo'yu biliyorum ben. Rondo'yu biliyorum.
tadın damağın kuruldu, nefes alamaz lan.
<laughs>
<laughs> Bunun kakaosunu yiyince damağına yapışırdı, lanet olsun.
Ben Rondo'yu biliyorum bak. <coughs> Rondo yedim. Bruno yemedim ama.
Şunu biliyor musun?
Ne o?
Dünyanın en underrated çikolatası Buono. Bim'de satılıyor ve çok iyi abi.
Ha biliyorum. Bir dakika biliyorum. Şunu biliyorum. Bundan yedim.
O çok kötü.
Sütlüsünü yedim.
Alttaki çok iyi.
Bunu yemedim, hayır.
Bu var ya çok iyi abi ve kimse bilmiyor ya. Bunu görsen abi, %20 badem lan badem.
Bim sell out.
Ama köşesine badem atmışlar.
%20 bademli ama %1 badem var. Pahalı çünkü mü?
Pahalı bu arada.
Ne kadar?
Ne zannettim? Bim'de ucuz mu oluyor?
Yok canım. Benim çok pahalı oluyor.
Al işte.
Yalan mı?
Artık küçümseme ya.
Ya küçümsemiyorum.
Artık halkın, öğrencilerin yediği şeyleri küçümseme ya.
İnanamıyorum. Piko Piko çok seviyordum Piko.
Bak büyüt ekranı.
Piko bayağı iyi bu arada.
Şey.
<laughs>
Bak bak herkesin yorumu görüyor musun? Pozitif. Çok iyi çikolata, ye ye bitmiyor. Tadı da çok güzel. Daha ayrı. Ben Pico yiyeyim.
Piko fal bu arada. Ben Piko çok seviyorum.
Krize girmiştim.
Bim Magnum.
Yok abi bu elit. Ya diyor ki evde üçü bir arada var. Tamam mı? Diyor ki Starbucks buraya kahve getirmiyor mu?
Ama bak bunu ilk bak böyle yaşam... Delirtme beni. Bu olay ilk şöyle yaşandı. Tamam bak bu olayı anlatmak istiyorum size. 2 gün önce miydi neydi? Yine buradayım. <laughs> Buraya yerleşke kurdum bu arada.
Evet.
2 gün önce mi ne? Yine buradayım. Dedim ki Starbucks kahve getiriyor mu? O da getirmiyor dedi. Ama evde kahve var dedi. Ben de bir şey dedim mi? Sonra bugün artık trollemek için sordum Starbucks var mı diye. Çünkü olmadığını biliyorum.
Kimse Starbucks'a evine kahve söylemez bu arada. Evet abi Starbucks'ın kölesi olunmuş ya. Evine Starbucks'tan kahve söyleyen var mı?
Ben evet söylüyorum. Evet ben söylüyorum.
Sus lan.
İzmir'den taşınmışım.
Evine kahve...
İzmir'den taşınmışım. Yemek sepetinde Starbucks görmüşüm. Ben bak yo ben söylüyorum. Bir tanesin ya sen bir tanesin.
Yok.
Ya gördün mü?
Var işte.
Üçü bir arada neyine etmiyor lan? Daha iyi bu arada.
Geçen Şükrü söyledi. Bak var işte.
Daha iyi bu arada.
Tamam, tamam hadi o zaman sen bir üçü bir arada yapsan ya.
Abi Şükrü e-sporcu. Tabi tost mostu ister misin?